Merhaba millet, ben Emel, sanal İngilizce öğretmeniniz. Cambly grup dersleri nasıl diye merak ediyorsunuz. Grup dersleri ilk bakışta sosyal ve uygun fiyatlı bir seçenek gibi gelebilir, ancak İngilizce öğrenmek için gerçekten etkili bir yöntem mi? Gelin birlikte inceleyelim. Cambly'de grup derslerine katılarak farklı ülkelerden insanlarla tanışabilir ve birlikte İngilizce pratiği yapabilirsiniz. Ancak unutmayın ki herkesin İngilizce seviyesi, öğrenme hızı ve hedefleri farklıdır. Grup derslerinde öğretmenin her öğrenciye eşit şekilde odaklanması ve bireysel ihtiyaçları karşılaması oldukça zor. Düşünsenize, gruptaki bir öğrenci çok hızlı öğreniyor ve sürekli konuşuyor, bir diğer öğrenci ise anlamakta ve kendini ifade etmekte zorlanıyor. Bu durumda hem öğretmenin hem de öğrencilerin dikkati dağılır ve dersin verimliliği düşer. Ayrıca Cambly'deki grup derslerinde konu ve saat seçenekleri de sınırlı. Dersler sadece belirli saatlerde oluyor ve konular önceden belirleniyor. Yani size özel bir konu seçemezsiniz veya uygun olduğunuz saatte hangi ders varsa ona katılmak zorunda kalırsınız. Bu da esneklik açısından bir dezavantaj oluşturuyor. Peki, hem bireysel ihtiyaçlarınıza odaklanan hem de esnek bir öğrenme deneyimi sunan bir alternatif mi arıyorsunuz? Öyleyse Konuşarak Öğren'i denemenizi öneririm. Konuşarak Öğren'de birebir özel dersler alırsınız ve ana dili İngilizce olan deneyimli ve uzman bir eğitmenle tüm eğitim süreciniz boyunca çalışırsınız. Eğitmeniniz sizi tanır, hedeflerinizi bilir ve dersleri ihtiyaçlarınıza göre uyarlar. Üstelik Konuşarak Öğren'de ders saatleriniz geldiğinde sistem sizi arar, siz sadece aramaya cevap vererek derse başlarsınız. Dersleri planlamak veya eğitmen bulmak için zaman harcamanıza gerek kalmaz. Konuşarak Öğren ayrıca uzman eğitim danışmanlarından oluşan bir mentörlük sistemi de sunar. Mentörünüz size özel bir öğrenme planı oluşturur, motivasyonunuzu artırır, eğitmeninizle iletişim kurar ve her türlü sorununuzu çözmek için yanınızda olur. Avantaj sizi bekliyor. Cambly grup derslerinin nasıl olduğunu merak ediyorsanız, size tavsiyem önce Konuşarak Öğren'i denemeniz. Ücretsiz deneme dersine katılın ve farkı kendiniz görün. Belki de aradığınız çözüm Konuşarak Öğren'dir.